Hazır mısınız? <laughs> Sizinle bu kitapları konuşacağız. Gerçekten ben tutamıyorum. Ben tutamadığım için hemen videoya başlamak istiyorum. Yani kitaplığıma son zamanlarda yayın evleri tarafından eklenen kitaplara bir bakalım, bir göz atalım istiyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Birçok yayın evi var, biraz sonra göreceğiz. O yüzden zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Öncelikle birer tane gönderilen kitaplardan, ardından fazla fazla gönderilen kitaplardan bahsedeceğim. Yani son zamanlarda yayın evleri gerçekten coştu ve sürekli kitap çıkartıyorlar. Ve sürekli de bizler kitap alıyoruz. O yüzden son zamanlarda kitaplığıma eklenen kitaplardan biriyle başlayacağım. O da Gilded Marissa Meyer. Bende Ay Günlükleri serisi var ve arkada şurada duruyor. Daha onları okumamıştım ama bunu okumak için çok heyecanlıyım ki ben bu kitaba başladım bile. Şu anda da yüz otuzdayım. Harika bir konusu var. O yüzden bu kitap için gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım e, Haziran ayı okuduklarımda inşallah yorumu gelecek. Gerçekten Ephesus bu arada harika bir iş çıkarmış. Yansımasını da görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuzdur kesin. Ardından İthaki Yayınlarından devam edeceğiz. Şu anda bana yayın evlerinden gelen kitapların hepsi e, hatalı. Bu da aynı şekilde kapağı yamuk gelmiş. N K Jemisin'in bilim kurgu romanı olan Dönüştüğümüz Şehir gelmiş. Bu kitap New York'un acı çekmesini ve New York'un insanlaşmasını anlatıyormuş. Arkasını okudum biraz. Gerçekten de çok iyi bir kitap olduğu belirtiliyor. Bakalım, bu kitap için çok heyecanlıyım. Ben genellikle bu, bu tarz kitapları okumayı çok sevmiyorum ama umarım bu kitap güzel çıkar ve umarım beklentimi karşılar. Şimdi kitabıma geçelim. Bu kitabı çok merak ediyorum. Kapağı harika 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 olmuş bence. Bu kitap aslında bir serinin ikinci kitabı. Birbirimiz için yaratılmadık. C P K'ini okuyoruz ve çok heyecanlıyım ben bu kitap için. Kapak gerçekten güzel olmuş. Ben birinci kitabın kapağından daha çok sevdim kitabın kapağını. Çizim bence çok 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 daha iyi olmuş. Megan Quinn'in yazım tarzı da güzeldi. Birinci kitapta özellikle aşırı komik, aşırı saran bir yazım tarzı vardı. Bunu da o yüzden seveceğimi düşünüyorum. Bakalım. Yan yana çok güzel duracaklar. Özellikle <laughs> madık kısmı çok güzel olmuş kapaktaki. O detay çok merak ediyorum. İran Yayınlarından da çok teşekkür ederim. Şimdi Martı Yayınlarına geçeceğiz. Martı Yayınlarından şu anda aslında biri de okuduğum kitaplardan biri. Çok güzel iki kitap geldi. Biri Çarpık Nefret, diğeri de Gökyüzünü Öp. Bu <laughs> Rose ve Connor'ın hikayesi. Bunun için çok heyecanlıyım. Tekrar bu dünyaya dalacağım için de çok heyecanlıyım. İlk önce sana hala bağımlıyı okumam lazım biliyorum. Ama üst üste bu kitapları okuduğum bir vlog gelecek umarım. Çünkü üst üste okumayı planlıyorum bu kitapların hepsini. Aynı zamanda da Çarpık Nefret geldi. Ben Çarpık Oyunları okumadım çünkü çok fazla hype'landı. Çok fazla hype'lanan kitapları o anda okumama gibi bir huyum var maalesef ki. Hevesim kaçıyor, okuyamıyorum. O yüzden Çarpık Nefret'le ilgili yorum görmeden Çarpık Nefret'e başlamak istedim. Şu anda da kırk dokuzdayım.
Oldukça kalın bir kitap bu arada. beş yüz otuz altı sayfaymış. Şu ana kadar okuduğum kadarıyla çok hızlı akıyor kitap. Başına oturduğumda böyle bir kırk elli sayfa okuyabileceğimi düşünüyorum bir dahaki sefere. Umarım, umarım, umarım çok severim. Çarpık Aşk'a bildiğiniz üzere beş üzerinden dört vermiştim. Umarım bunu o kadar severim. İkinci kitap bence en seveceğim kitap olacaktı. Ama ikinci kitabı hala okumadığım için bilemiyorum. Umarım bu kitabı Çarpık Aşk'tan daha fazla severim. Çünkü buna ihtiyacım var. Romantik bir kitaba, romantik güzel bir kitaba ihtiyacım var. Gerçi şu ana kadar bahsettiğimiz üçüncü romantik kitap bu. Romantik kitaptan insan asla sıkılamaz diye düşünüyorum. Olimpos Yayınlarına geçelim. Olimpos Yayınlarından sonra da en sevdiğim yayın evlerinden birine geçeceğim. Çünkü gerçekten şu aralar en sevdiğim yayın evi o. Olimpos Yayınlarından üç adet kitap geldi. Ben üçünü de göstereceğim. Şimdi ikisi Gerilim Polisiye ve aynı yazardan. Biri elli altı Gün, Catherine Lynn Howard'mış bu. Bir de Hayalet Adam. Bu da yine Catherine Lynn Howard. Bu Covid günlerini anlatıyor. Bu da bir seri katille ilgili bir kitap. İkisini de çok merak ediyorum ama bunu daha çok merak ediyorum. Bence Hayalet Adam'ı daha çok seveceğim. Covid günleri biraz panik olmama sebep oluyor, evet. Ama bunu da merak ediyorum çünkü elli altı günden geriye sayıyor. Biliyorsunuz Olimpos Yayınlarından okuduğum Yanlış Yer Yanlış Zaman, Zamanı çok sevmiştim. O da geriye giden bir hikaye, hikayeyi anlatıyordu. O yüzden de elli altı günü seveceğimi düşünüyorum. Bakalım, umarım severim çünkü insan ara ara güzel bir gerilim polisiye kitabı okumak istiyor. Ardından Icebreaker geldi. Icebreaker da oldukça kalın, tuğla gibi bir kitap. Yan tarafında sanırım bir baskı hatası olmuş matbaa yüzünden. Ama tasarımı bence çok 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 güzel olmuş. Hatta yurt dışından daha güzel olduğunu savunabilirim bence. Ben daha çok <laughs> beğendim arkadaşlar. Çevirisini çok merak ediyorum. Bakalım çevirisi nasıl, bakalım konusu nasıl, konusunu da çok merak ediyorum. Umarım sürükleyicidir çünkü bu kadar kalın bir kitabın sürükleyici olması gerekir. Sizi kendine çekmesi gerekir, yoksa okuyamayız. Dediğim gibi çok merak ediyorum ve Olimpos Yayınları'na bana bu üç kitabı gönderdiği için çok teşekkür ederim. Şimdi en sevdiğim yayın evine geçiyorum. Hazır mısınız? Hazırsınız. Double, double gelsin. En sevdiğim yayın evi Artemis Yayınları'na hoş geldiniz. <laughs> Artemis Yayınları benim şu son zamanlarda en sevdiğim ve çok güzel işler çıkaran yayın evlerinden biri. Her işini severek takip ediyorum Artemis Yayınları'nı şu aralar. Şimdi bana en sevdiğim yazardan, en sevdiğim yazarlardan biri olan diyeceğim de en sevdiğim yazar gerçekten Cassandra Clare olabilir benim. Biliyor musunuz bilmiyorum. Cassandra Clare'e olan sevgim çok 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 farklı boyutta. Cassandra Clare'i çok seviyorum. Cassandra Clare alışveriş listesi yapsa bile okurum. O kadar seviyorum. Ee, çoğu kitabı bende var. Sadece bu kitaplar Ve bir serisi daha yok ama onları da artık tamamlarım diye düşünüyorum. Altın Zincir Son Saatler serisinin birinci kitabı. Aynı zamanda Demir Zincir Son Saatler kitabının ikinci kitabı. İkisini üst üste okursam çok güzel olacak. Ben de Karanlık Sanatlar serisi yok bu arada. Gece Yarısı Leylisi, Gölgelerin Lordu ve Have ve Kar- Karanlık Kraliçesi. Onları da alıp okumak istiyorum en kısa zamanda. Bunlar için de çok heyecanlıyım. Cassandra Clare'i sevgime ayrı bir video çekmek lazım. Ardından Maça Kızı sekiz geldi. Ben Maça Kızı sekizi çok merak ediyorum. Birinci kitap bu. Hiçbir şey bilmiyorum. Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Ben Wattpad'de de okumadım bu kitabı. Ve itinayla e, şey videolarından da uzak durdum TikTok'ta. O yüzden daha da çok merak ediyorum. Çok güzel bir ayrıcı. Aynı zamanda iki tane de şöyle şöyle ayrıcı daha var. Mıknatıslı ayrıcı daha da bir hoş. Neyse, Maça Kızı sekiz dediğim gibi gerçekten çok merak ediyorum. Okumak için de çok heyecanlıyım. Ben bu kadar kalın olduğunu düşünmedim. Kalın olması gözümü korkutmadı değil. Gerçekten gözümü korkuttu. Ama halledeceğiz arkadaşlar. Birlikte yapacağız. Bunun da üstesinden geliriz. Bir de son olarak Ateş Bekçisi'nin Kızı geldi. Ateş Bekçisi'nin Kızı benim yurt dışına da çıktığından beri çok merak ettiğim bir kitaptı. Bu arada iç dizaynı da çok güzel bu kitabın. Ben bunu da çok seveceğimi düşünüyorum. Arada zaten sevmeyeceğimi düşünmediğim kitapları artık istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten biliyorsunuz ki protokollerde çıkartılırken istiyor musunuz, istemiyor musunuz şeklinde soruluyor. E, ardından istiyorsak bize bir gönderim sağlanıyor. İlgilenmediğimiz kitapları, çünkü okumanın da bir manası yok. Benim bunların <laughs> hepsi okumak istediğim kitaplardı. O yüzden en kısa zamanda hepsini okuyabilirim ve en kısa zamanda sizlerle yorumlarımı paylaşabilirim. Reading Slump'ta olduğum için biraz zorlanıyorum. Ama Reading Slump'tan bugün itibariyle umarım ki çıkacağım Çarpık Nefret'le birlikte. Çünkü çarp-, Çarpık Nefret benim istediğim toksikliği, istediğim aşkı taşıyor diye düşünüyorum. Aynı zamanda travmaları. <laughs> Çünkü travma olmadan romantik bir kitap olmaz. Sizinle paylaştığım kitapların hepsi bu şekildeydi. Benimle birlikte hepsini incelediğiniz için çok teşekkür ederim. Hangi kitapları okumamı istediğinizde, hangi kitapları yorumlamamı istediğinizde yoruma aşağıya bırakırsanız sizler için o kitapları okumaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.